Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yavuz.
Tank mı?
Bugün sizlerle normalde Skywars çekecektik ama şey oldu arkadaşlar. Skywars dolu olduğundan ve arızalı olduğundan biz de Kit PvP çekelim dedik. Bu arada yanımda Selim var. En iyi arkadaşım. S.A. Selim.
S.A.
Selim.
S.A. Yavuz sana bir şey diyeceğim.
Ah, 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 ah. Kim vuruyor lan?
Yavuz tank alma. Sana bir şey diyeceğim. Runner, Runner, Runner. Runner. Öl Yavuz, öl öl. Bilerek öl.
Ölemem, dur.
Bilerek ölsene mi? Heh. Tamam şey yap. Aç aç. Kit şeyini.
<clears throat> Şuradan kiti açalım.
Kit şeyini aç. Runner. En iyisi evet. Bence. Hıp hızlısın. Bir de taş kılıcım. Ama şey de çok güzeldi. Okçu da. Adam seni gördü mü anladı. Damlasana yenemezsin. Kaç bence. Ben vurup kaçarım. <laughs> Yemek ye.
Mushroom'la dalıyorum lan.
Mushroom çorbası. Hı.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldük.
Ben de bu arada ödev yapıyorum.
Evet. Ben bitirdim. Şunu
Aslında o daha önce yapmıştı. Bunları seçemiyorum. Ha şey o şark.
şarkı seçelim. Ya kötüymüş biraz gibi geldi bana.
Evet. De, ne bileyim. Yani bu Sharpman team olmuştu birlikte. Tank yavaş, o yüzden tank kötü. Yavaş böyle adam kovalayamaz. Adam neye dalıyor ya?
Yumrukla dalıyor ya mal ya.
Şey yemek ye. Ya ama çok güzel olmuş değil mi? <laughs> Etmeden yiyebiliyorsun.
Aynen.
Açlığın da olmuyor. Adam kaçıyor. Nasıl kaçar lan bu adam? Tamam.
Selim sesi gelmiyorsa da kusura bakmayın. Bu arada Bandicam'a dakika ayarını yapmayı bilen varsa bana söyleyebilir mi? Lazım olacak bayağı bir.
Evet.
Adam hack gibi vuruyor lan biraz.
Peki yendi. Şu envanterindeki şeyleri de alsana.
Kaçmam lazım öncelikle.
Bu skinim çok güzel değil mi? Sen de bu skin'i kullanabilirsin. Daha sonra bak zaten.
Yok.
Değil mi?
Ben istemiyorum ya.
Bu şu an şey sen evet Adam birbirinize dalamadınız. No PvP.
Adamın Yasemin mi adı lan?
Ana yere mi?
Aynen.
Küfür etmiş gibi lan. Yere mi? <laughs> Okçu olsan okçu. Herkes ana yendi. Adam arkanda dalıyor.
Çok zorlu oldu.
Ama aynen yine prosun lan. Şuradaki şeyler kalp dolduruyor bazılarında. Bazılarında jump falan veriyor. Baksana içinde ne var? Bir şey yok. Adamları almış. Aç. <laughs> Adama gidersen tecavüz et.
Oha hackti lan. 3 4 kalbim vardı. Demir kılıçla nasıl vuruyor?
Şey zıplayarak vurdu ya bence o yüzden. Şey al. Sana neydi o? Adı, şunu al.
Okçu okçu.
Ona aynen.
Tahta kılıç.
Evet. Derisi. Benim texture pack'im adını bilseydin ana önümüzden geçti. Aslında adını biliyorum da şey sitesini bilmiyorum, indirme sitesini. O yüzden veremeyeceğim.
Ya direkt şeyden yaparız ya, boşver. Onu sonra yaparız artık, texture pack linki çekeriz. Ya bunu alacağım tanka artık, ne yapayım?
Şu tank alma var. Şey daha güçlü.
Aynen zayıflık vermiş sonsuz.
Zayıflık mı yoksa yavaşlık mı?
Aynen fark etmiyor ya.
Arkandaki adama dalsana. Tam
Eşitiz, eşit, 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 vurmayın lan, vurmayın bana, vurmayın. <laughs>
İşit geldi, tahtayı sildi, üzerine bir nokta koydu. Aa şurada chest var.
Hani
Demir kılıç veriyor. Şurada sağan. Boşsa patlıyor chest. Kaç. İyi, tankken kaçamıyorsun. Özellikle buzun üstünde. Şu adama dalsana.
adam troll. Bunun kesin lan bu hack, hack, troller hack gibi olur ya.
Oha!
<laughs>
Şu PvP yazan o. Demir kılıç, aynen kılıç PvP.
Bu.
Hı.
Öf, PvP'ciyiz, PvP gençliği.
Ender Pearl de olabilirsin. Zırhı güzel. Ender Pearl atabiliyorsun.
Nasıl?
Daha demin gördün ya adam vardı böyle altın bir şey.
Hı hı.
O. Ha işte oraya çıkabiliyor aynen. Oradan okçuyken oradan çıkmak çok yararlı oluyor. Shift'e bas. Anana. Sen mi öldüreceksin onu?
Ben iki taraftan tecavüz edim. <laughs>
Sen şey aç şimdi. Ender Pearl. Zırhı güçlü onun biraz daha.
Ender Pearl.
Bak zırhı.
Aynen iyi ya.
Demir kılıçta hem Ender Pearl atabiliyorsun.
Bu dakikalı mı yoksa saniyeli?
Ha, 2 saniye mi? 20 saniye mi ne?
İyi ya. Adam AFK kesin, ben şunu. Bana hack gibi geldi biraz da.
Evet. İkimiz de Ender Pearl müsün? Adam geri geri kaçtı sende. Yarmin. Başka hediye paketlerine bak. Ama şu bir tane bir chest var. Genelde hep dolu oluyor. Abi yumurta alınmıyor. Chicken alman gerekiyor.
Oh oh. Ender Pearl, Ender Pearl var.
Saniyesi bitmişti.
Çıkın olsana bir çıkın çok iyi.
Çıkın alalım iki de. Bu son elimiz arkadaşlar. Son el. Son el.
Evet. Dakika kaç oldu?
Yani çok dikkatli olmalıyız.
Neyse.
6 dakika falan.
İyi tamam. İyi. Her zaman bunu yapmak istemişim be. O ne lan? Ha o da çıkın. Yani ne olmaz. Öldüremedin. Hii! Bitch. Yumurta. Ama yumurtan bir zamandan sonra bitiyor.
Aynen saniyeli. Gördüm.
Saniyeli değil. Artık dolmuyor şu anda. Tüm yumurtalarım bitti gibi bir şey. Ama o chestlerden yumurta çıkarsa onları alıp atabiliyor.
Son elde arkadaşlar görüşmek üzere. Videoya like ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz de abone olmayı.